Üstadın odasına Üstad Hazretleri karyolanın üzerindeydi. Yorganı üzerine almıştı. Karyolanın önünde Ceylan abi oturuyordu. Ceylan abi yanında Bayram abi oturuyordu. Bayram abi yerine Zübeyir abi şey yaptı. İşaret, ben de Bayram abi yanında oturdum. Zübeyir abi de benim yanıma oturdu. Tamam, dördümüz de böyle üstadın karşısında. Ceylan abi Mesnevi okuyordu. Arapça Mesnevi. Yani bu uzun boylu devam etti. Veya 45 dakika yakın bu ders. Üstadlar şey yapmıyordu yani. Meal falan vermiyordu. Yalnız Cenab-ı Bey okurken bazı şeyde Arapçada telaffuzda güçlük geçirdi. Orada Üstad tas ediyordu. O da tekrar ediyordu. O şekilde ders bittikten sonra Üstad elhamdülillah Üstad Efendimiz ziyaret ettim. Dedi ki Mustafa kardeş dedi, sen benim ruhumu çok çok yakın geliyorsun böyle üç defa ısrarla. Üç defa ısrarla. Ben o zaman şey yaptım yani. O sonra tabii başka şey işaret ediyor da ben o daha evvel işte çayda gördüğümü söyledim. Onu hatırladı da fakat onun üzerine durmadı ya. Fakat hatırladı yani.
Vay maşallah.
Yani arada 10 sene, 10 sene mesafe. Ondan sonra böyle şimdi Ceylan abiyle Bayram abi çıktılar, Zübeyir abi kaldı içeride. Ondan sonra bir acayip bir hal ya böyle ben daha evvel Ağrı'da memuriyet yaptım, orada cemaatine falan. Sonra birden acayip bana şey yaptı, Doğu Bayezid, Ağrı'nın Doğu Bayezid'i açtı yani. Orada 3 ay bir tahsil var üstadın, Muhammed Celali Efendi Hazretleri'nde. Onun oğulları vardı, Molla Sütlü Şeyh Nizam. Ondan sonra eski cezaevinden şey yaparken görüşleri bir saat vardı onu. Döndü döndü ben de onları sordu. Onları sordu böyle acayip. Ondan sonra oradan döndük Ağrı'ya. Ağrı'da <clears throat> <clears throat> Ahmet Alparslan vardı. O da üstadlara ben menfi olanlardan yani.
Burdur'da değil mi? Burdur'da beraber kalmışlar. Burada.
Burdur'da üstad'a tezkatını teklif eden. Ona sordu. Ya cemaati teker teker ben de orada cemaati sordu böyle. O şekilde hep şey yaptı, epey devam etti bu. Ondan sonra bana dedi ki, ben seni burada birkaç gün şey yapmak isterim fakat dedi çok şey yaptılar. Sen git dedi. Yalnız bana nereden gideceksin dedi, sordu. Dedim ki ben burada memlekete uğrayacağım, oradan döneceğim İstanbul'a. Şimdi Zübeyir abi dedi ki, Saat şey var, Necati Şükrü şeyde, Eskişehir'de Mucizeli Kur'an dedi, 29 cüz onun yanındadır dedi.
Eskişehir'de.
29 cüz. Üstad yazdığı bir cüz. Bir cüz de Ahmet'in yanındadır dedi.
Ahmet Aytemur abi.
Ahmet abi. Onlar dedi sana versinler, onlara götür, Ahmet onlara şey yapsın dedi. Bastırsın dedi. Bu şekilde devam etti. Üstadımızdan ayrıldık. Zübeyir Bey bana bir çay üstada aldı, çay demlemiş dedi. Sabah. Çay ikram etti. Bu arada çay, adres aldım. Ondan sonra çıktık. Zübeyir, Bayram abiyle beraber çıktık. Bayram abi başka da ben istiyorsanız. Fakat kapıdan çıktıktan sonra şeye kadar, böyle, istasyona kadar acayip bir gül kokusu. Öyle ama o gül kokusu öyle ufak bir gül kokusu gibi acayip insan ruhunda, kalbinde böyle bir şey inşirah yapıyor. Öyle o şekilde kısmet oldu ya.